Selam dostlar. Yazlık kafa şekline geçtik. Sizi rahatsız etmemek için şöyle bir şapka takayım dedim. Saç önemli bir şeymiş bu arada. Herhangi bir şeye yaklaşırken sana önceden haber veriyor. Çarpmayı engelliyor. Delik deşik kevgire döndü arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün tüm piyasanın üzerinden geçeyim istiyorum. Daha çok kripto odaklı. Ancak Amerika'nın yarın bu yaptıkları faiz artışlarının sonuçlarını inceleyecekleri bir toplantı var. FOMC toplantı tutanakları yarın konuşulacak. Yani yarın bir faiz kararı yok ama ya önden bilgi verirlerse diye tüm traderlar bekliyor olurlar. Yarın saat 9'da, hatta 5'i 5 geçede gündüz Yellen'ın konuşması var. Saat 9'da yine de eğer kaldıraçlı işlemleriniz varsa yüksek kaldıraçlardan uzak durmanızı ya da stoplarınızı yaklaştırmanızı isteyeceğiz. O da çok kısa bir sürede patlatabilir stoplarınızı. Yarına ne diyelim, işlem bırakmamaya çalışın. Şimdi işin hem iyi hem kötü tarafı var. Eğer faizi indirmek üzerine birazcık güvercin tutum hissettirirlerse bu sefer de öf niye sattım ki diyeceksiniz. Çünkü long pozisyoncular seviniyor olacaklar. Tam tersi içinde tam tersini düşünmeniz doğal olacak. Ben hiç karışmamış olayım. Sadece uyarı babında size bilgi vermiş olayım. Hemen ekranımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi karşınızda Bitcoin'in grafiği var. Bu 4 saatlik grafiği. Birkaç şeyin üzerinden geçmemiz lazım öncelikle. Geçen gün bir Twitter Space yayınında bahsettiğim bir durum vardı. Öncelikle size onu göstermek isterim. Şu haftalık grafik arkadaşlar. Haftalık grafikte gördüğünüz gibi şuradaki iki dibi birleştirdim sadece. Yani bu hafta itibarıyla 23.000, 24.000, tam olarak 24.000 diyeyim. Bu seviyeye düşmek sıra dışı olmaz. Trendten uzaklaşan her varlık trendine geri değmek, dokunmak ister. Genelde böyle olur. Yani 24.000'den aşağısı sıkıntı. Zaten ondan önce de 25.200 uzun süre boyunca her yerde gördüğünüz bu artık destek seviyemiz eskiden dirençti. Bu seviyenin kolay kolay da kırılacağını zannetmiyorum ama kırılsa bile 24.000'e atılan bir iğne ile birlikte yeniden alımların geleceğine inanıyorum. İkinci bir noktada şurada, evet şu an mouse'umun bulunduğu yerde arkadaşlar 2021 Haziran 2021 Mayıs aylarında iki defa iğne atılan bu bölge şu anda logaritmik grafikte bakıyoruz ama normal grafikte bakıldığında Fibo 61.80 yani altın oran seviyesi. Bu rakamın altına indiğimizde uzun bir döngü, yani bir ayı demek istemiyorum çünkü yeni bir varlık için ayı ya da boğa konuşmak biraz henüz erken. Geleneksel bir piyasa değil. Yani bildiğimiz şeyler var. Mesela S&P %20 düştüğünde ayı piyasasına girdi deriz. Ama buradaki düşüşler, yükselişler zaten %20'lik paylar nedir ki Bitcoin için? Sadece eski destek seviyesinin şurada 2021 Mayıs'ta ve Haziran'daki bu destek seviyesinin şu anda bizim için yine direnç olarak çalıştığını bilelim. Üzerine bazı iğnelemeler geldi ama hala altındayız. Hangi seviyeymiş o? Tam mouse'la üzerinde beklediğimde 28.800 görünüyor. Yani bu kilit seviyenin üzerinde arkadaşlar daha rahat edeceğimiz bir dönem bizi bekliyor. Yine son tarafta da bir altın oran seviyesi bulmamız gerekiyor aslında. Bakın iki zirveyi 2021 Nisan'ı ve 2021 Kasım'ında oluşmuş bu iki zirvenin ortalamasını alıyorum. İkisinin tam ortalamasını. Ortalama bir altın oran versin bize diye. Bakın 61.80 seviyesini zaten zannedersem önceki yayınlarımızda incelemişiz. 38.386. Şimdi buraya kadar yükseliş bu düşüşün, bu ikili zirveden düşüşün düzeltmesi sayarız. 38.000'in üzerini o zaman tekrar konuşalım. Önümüzde o zaman destek olarak 25.200 taş gibi desteğimiz var. Hemen altında 24.000'e kadar düşerse çok da korkmayacağız. Yukarıda 38.000'e kadar yükseldiğimizde aslında son düşüşün düzeltmesi olan bir seviyeye erişmiş oluruz. 38.000'in üzerinde boğa sesleri duymaya başlarız. O zamana kadar zaten birçok analiz yaparız arkadaşlar. Şimdiden bitirmeyelim değil mi? Parça parça gidelim. Bütün yılı analiz etmeyelim. Bitcoin için bu kadar. Uzun vadede bakıyorum. Traderlık herkesin yapmaması gereken bir şey. Sonunda bazı acı tecrübelerle karşılaşabiliyor insanlar ve belki de eğitim almaya karar veriyorlar. Bu sefer de eğitim alacak paraları kalmamış oluyor. Şöyle göstereyim basitçe. Aslında burada tam olarak bir obo yok. Obo kurallarına biraz aykırı ama konuşabiliriz yine de. Çünkü şu desteğin altına iğne attık. Yani buranın altında obo tobo önemli değil. Şuradaki derinliğin aslında çalışması lazımdı. Fakat dikkat edin fiyatlamaya, üzerindeyiz. Yani altına atılan iğnelerle panik yaratılıyor ama üzerinde kalmaya devam ediliyor. O yüzden şuradaki formasyonun adı her ne olursa olsun şu andaki seviyenin, yani 27 binlerin üzerinde kaldığı sürece şuradaki derinliğin emeline kavuşamayacağını düşünüyorum. Yine de Atalay der ki şuraya kadar düşersek, yakın plan inceliyoruz. Şimdi az önce haftalık grafikten baktık arkadaşlar. Şimdi günlük bakıyorum. Şuraya kadar düşsek bile bu bir trende dokunuştur. Trendten uzaklaşan her varlık trendine dokunmak ister dedik ve yukarıda da önemli bazı seviyelerden bahsettik. Bakın önceki yayınlarda şu %28'lik yükselişi hedeflemişiz. Çok yaklaşmış. Ne olmuş? En yüksek 31.059 dolar seviyesini görmüş. Ama bizim hedefimiz 32.156 idi. Yani burada yanıldık mı? Orasında değilim ama yine de bu seviye sağ omuzun tobo için, daha önce sizlerle konuştuğumuz şuradaki tobo için sağ omuzun hedefiydi. Geldiğinde yine de dikkat edelim. Çünkü zaten burası aynı zamanda bir direnç seviyesi, ara direnç seviyesi anlamına da geliyor. Bunu traderlar için söyledim. İşte günlüke indiğimizde grafiklerde, bundan sonra 4 saatliğe de indiğimizde daha çok şey konuşmaya, daha çok işlem yapmaya başlıyoruz ki bu çok hoş bir şey değil aslında yeni başlayanlar için. Ne yaparız? Şöyle bir şey yapabiliriz değil mi? 4 saatlik grafiklere indiğimizde bu trendde dikkat edelim diyeceğim ama zaten o trend yaklaştığında bir geri dönüş olmuş. Ucu ucuna değil. Şu an grafiğe logaritmik bakıyorum. Muhtemelen onunla ilgili bir şey. Şimdi 4 saatlik grafikte şunu hatırlatayım size. Bu benim yine de traderları, yani kendim de trade ederken ben ne yapıyorsam aynısını belki de paylaşmak adına Twitter'da bir güncelleme var. Sürekli güncellediğim bir, neredeydi? Ha şurası bakın, 17 Mayıs'tan beri birlikte takip ediyoruz, tamam. Hani şu yaptığım videonun biraz daha gecikmiş, zamana yayılmış hali. Parça parça inceliyoruz. Burada bir üçgen vardı, ne olacak dedik. İşte kolay kolay kıramaz ama bir bakalım falan demişiz. Altına güncelleme yapmışız gece 3'te. Bakın burada gelen bu dojiden sonra muhtemelen aşağı gideceğini öngörmüşüz ki böyle de olmuş. Yani peyderpey incelediğim. Şurada mesela alt kırılımdan sonra daha da aşağıya gider diye beklediğimizde bakın sadece tuzak olduğunu görüyoruz. Eğer köpek sesleri geliyorsa dışarıdan bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz daha böyle doğal bir hayata doğru geçiş yaptık eşimle birlikte. Bununla ilgili bazı haberler de vereceğim size. Marmaris'teyiz. Şimdi bir de bakın şu hareketi yaptıktan sonra aşağıya atılmış bu iğneyi yaptıktan sonra delime ediyorlar. Delime etmeye çalışıyorlar diye konuştuk. Tekrar üçgeni yukarı kırıyorlar. Normalde bu simetrik üçgenleri önceden öngörmek neredeyse imkansızdır. Çünkü %50 yukarı %50 aşağı kırabilir. Buradaki üçgenin hem aşağıya denendiğini hem de ben düzenlemesini yaptıktan sonra biraz daha yüksek bir zaman diliminde düzenlemesini yaptıktan sonra yukarıda 29.782'yi hedef olarak vermeye başladı. Şu anda da aynı durumdayız. Şu durumdayız arkadaşlar. Üçgenin dışındayız. Normalde simetrik üçgen der ki eğer yukarı kırıldıysa buradaki derinlik ya da boyu kadar, üçgenin boyu kadar yukarı hedef alınır. Orası da 29.782 ediyor. Teknik analiz kurallarına göre konuşuyorum. Temel analiz tarafını size hemen belirteyim. Yarın bu konuşulacak olan FOMC tutanaklarında faizi arttırmakla ilgili güvercin tavırlar, yani ya bundan sonra gerek yok ya artık yeter falan gibi bir cümleler duyarsak o zaman yükselişi görürsünüz. Fakat dün Twitter'da takip ettiğim kadarıyla Fed'in şahin üyelerinden biri Bullard dedi ki bu sene 50 baz puan daha arttırmak zorunda kalabiliriz. Yani piyasayla bildiğiniz şey yapıyorlar, böyle dalga geçer gibi oyun oynuyorlar. Temerrüde düşmeyeceğini biliyoruz arkadaşlar. Kocaman Amerika tutup da biz temerrüde düştük, ödemelerimizi yapamıyoruz demeyecektir ama az önce bir haber geldi. Kurumlara, devlet kurumlarına Amerika Hazine Bakanlığı demiş ki ödemeleri biraz geciktirin. Bu aslında bana göre demokratlar şu an yönetimde olduğu için cumhuriyetçilerin üzerinde bir baskı kurmaya çalıştıkları için. Bakın memurlara para vermiyoruz, işte geciktiriyoruz gibisinden bir, nasıl diyeyim? Bakın siz geciktiriyorsunuz, biz de geciktiriyoruz. Din sizin hakkından imansız gelir falan gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bu temerrüt olayı yakında çözülür. Gereken borç tavanını yükseltmesini yapar ABD. Fed kanadının da yavaş yavaş güvercine geçmesini bekliyorum ben. Önümüzdeki ay muhtemelen sabit tutmaya başlarlar gibi geliyor bana. Çünkü tahvillerin gösterdiği de o. Bakın hepsinde bir yükseliş var. Eğer faiz sabit kalacaksa millet bir şeyden kazanmalı. Tahviller bunlardan bir tanesi. Garanti kazançları arkadaşlar bunlar. Şimdi burası da başka uzun bir konu olacaktır. Buna belki başka zaman gireriz ya da önceki videolarda sıkı takipçilerim biliyorlar ne demek olduğunu. Bitcoin'in Cücüğüne kadar, soğanının cücüğüne kadar her tarafını şöyle bir analiz ettiğimizi düşünüyorum. Daha da alt zaman dilimlerine inmeyelim bence. Kısaca bir Ethereum bakalım. Oradaki görüntü biraz daha rahat görebileceğimiz bir görüntüydü ama ben Bitcoin tarafında scalp etmeyi daha ne diyeyim, daha güvenli buluyorum. Ethereum da öyle aslında. Bakın buradaki üçgende kırıldıktan sonra kocaman bir mum görmüşüz. Daha hedefi geldi mi? Hayır, henüz gelmedi. Bitcoin'deki gibi göreceğimiz hedef burada da o çok güzel oturdu. Şuradaki yükselen turuncu trende tam dokunduğu nokta gösteriyor. 1923 bu rakamın üzerinde tekrar konuşuruz Ethereum için de. Peki stop noktası ne olmalı? Şu anda stop'a bayağı uzak arkadaşlar. PAC arkadaşlar zaten bilirler, şu imbalansı balanse etmiş sayılabilir mi? Biraz daha aşağıya şöyle 1835'lere kadar price action'cı arkadaşlar için bir düşüş ya da almak için beklenen nokta olarak görülebilir. Yukarıda zaten hedefi verdim. DXY ne yapıyor? Bakın ona bakalım. Yarınki konuşmaları bekliyor muhtemelen. DXY şu yeşil bölgeye her girdiğinde yaptığının aynısını yapıyor. Gördüğümüz, gözlemlediğimiz uzun zamandır bu. Ne zaman içeriye girdiyse bu arkadaş yeniden önce bir yapışkanlık, ondan sonra tekrar yukarı yükseliş görüyoruz. Aynısını burada da yaptı. Artık bundan sonra alçalan da bir trend takip ettiği için bundan sonra daha aşağıya yol alacağını düşünüyorum arkadaşlar. DXY'nin aşağı düşmesi demek bütün riskli piyasaların yükselişi anlamına gelir. Bunlar Bitcoin ya da işte Nasdaq, S&P 500 piyasaları, Amerikan borsaları, hisse senetleri diyeyim kısaca dahildir içerisine. Tam tepede Nasdaq'ta bir M formasyonu var, ikili zirve gibi. Buradan küçük bir geri çekilme retest sayılabilecek alana kadar 13.500'lere kadar olabilir. Sonrasında yine önceki yayınlarda birlikte bulduğumuz 14.800 yolculuğu başlayacaktır diye düşünüyorum. Teknoloji döneminde Nasdaq'ın da çok böyle gerileyeceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Yine Bitcoin'de olduğu gibi bir turuncu yükselen trendimiz var. Bakın burada çok yükseldik. Değmek istesek, dokunmak istesek 13.200'lere kadar geri çekilme Nasdaq için geçerli. Son olarak bir de ons altın bakalım dilerseniz. Ons altına biraz daha geniş zaman diliminde bakalım arkadaşlar. Şurada tepede bir W formasyonu diyeyim ama bu bir bayrağa, hatta üçlü zirveye de dönüşebilir. Şu an için bir teyit almış durumda değiliz. Çünkü grafikte günlük grafik scalp edilebilir elbette. Sadece temel verilere dayanarak şunu söyleyebilirim. Henüz oluşmamış bir formasyon olsa da şurası direnç noktası. 2020'nin 6 Ağustos'unda, 2022'nin 9 Mart'ında ve son olarak geçtiğimiz işte bu ayın 3'ünde geçilememiş bir nokta var. 2071 dolar seviyesi. Burası aşıldığında yukarıda ben size bir patika çizmiştim zaten. Bu patikayı takip edecektir. Yani burası o zaman bayrağa dönüşecektir. Temel analizi yanına koyalım. Bundan sonra sabit bırakmak faizleri, hatta düşürmeye başlamak altının bu patikayı çok hızlı bir şekilde kat etmesine yol açacaktır. Gram altın tarafında da aynı yükselişleri görebilirsiniz. Gram altın tarafında bir de dolar tarafından gelen yükseliş var. Ben bu arkadaş hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Daha önce şöyle kara bir patika çizmişiz zaten. Gidiyor mu? Gidiyor. Benjamin'i şimdilik kenara bırakalım. Gram altında Şunu hedeflemiştik zaten 1281. Geçen bunu da paylaştım Twitter'da. Aynı sayfada bulabilirsiniz. Bir gram altın paylaşabilir misiniz dediler. 2022 Ağustos'ta paylaştığım şu seviyeler hiç değişmemiş. Yani 1281-1400 hedeflemişim. 2022 Ağustos'ta şuralarda bir yerde buraya geleceğini söylemişim zaten arkadaşlar. Twitter'da var. Lütfen açın bakın. Ağustos'tan 22 Ağustos'tan şuralardan bir yerden şuraya kadar %25'lik yükselişi nokta atışı bulmuşuz zaten. Lütfen Twitter'dan beni de takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada referanslarım var. Yani ne oldu, ne yaptık, ne bitti, geldi mi, gelmedi mi, gitti mi, battık mı, stop mu olduk? Hiçbirisinden çekinmiyorum. Çünkü kar ve zarar kardeş biliyorsunuz bu piyasalarda. Elbette ben de stop oluyorum. Stop bir emniyet kemeridir. Bu şunu söylemek gibi bir şey. Kaza ettim, emniyet kemeri beni kurtardı. Yani bu güzel bir şey. Yani bütün paradan olmaktansa stop olmak güzel bir şey. Stop olduklarımı tutup da Twitter'da bakın bundan stop olduk diye paylaşmıyorum ama hedefe geleni paylaşıyorum. Çünkü bazı insanlar kar al noktası koymamış olabiliyorlar. Ben kendim kar alırken size de bilgi veriyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video çekememiştim. Kötü bazı badireler atlattık. Adana'da oturuyorduk. Tekrar bu konuları açmak istemiyorum. Bundan sonra biraz daha hızlı bir şekilde kısa kısa videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Hatta Twitter için de videolar düşünüyorum arkadaşlar. Gün içi küçük videolar. Kendinize iyi bakın. Beğenip ilgili arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.